Selam ben Veysel. Bugün size arkadaşlar efsane bir survival sunucu tanıtacağım. Böyle bir yön devam istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle video geçmeden önce şunu diyeyim. İzleyicilerin yüzde seksen dördü abone olmuyor. Yani arkadaşlar lütfen abone olun, yani burada emek veriyoruz. Lütfen eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar o zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet geldim arkadaşlar. Sunucunun ismi FixerCraft. Kesinlikle sunucuya gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmına falan her şeyini bırakacağım. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Sunucu I P'sini falan. Arkadaşlar sunucunun türü survival ama nasıl bir survival arkadaşlar? Özellikleri say say bitmiyor. Hemen direkt gelelim. Bak direkt zaten ilk spam'a geldiği zaman böyle bir spam ile karşılaşacaksınız. Spam'ı böyle bir şey. Gayet spam'ı tatlı bir şey arkadaşlar. Burada FixerCraft var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FixerCraft. FixerCraft, belki ismini yanlış okuyor da olabilirim. Hoş geldiniz. Discord menü falan, birazdan onlara bakacağız. Öncelikle şunlara gelelim. Sunucu marketi. Burada sunucu marketi var. Buraya tıkladığınız zaman bildiğiniz gibi normal şeyler var. Meslek var. Gördüğünüz gibi. Bunlar zaten sunucuya geldiği zaman zaten her şey detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Sıkıntı yok yani. E, festivaller. Bunları birazdan göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan geçeceğim hocam. Biraz sabırlı olun.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Burada Noel Baba var. Gördüğünüz gibi. Kış festivali. Hop, kış marketi falan baba işte gördüğünüz gibi. Bunları birazdan geleceğim. Bir saniye hocam. Sen bir dur bakayım şöyle bir yerde. Güzel. Noel hediyesi falan filan var hocam. Bu Noel hediyesini hemen, e, hemen size anlatayım hocam. Şurada şöyle bir şey var ya arkadaşlar. Onu topladığınız zaman Noel hediyesi kazanıyorsunuz. O Noel hediyesiyle şuradan hediye alabiliyorsunuz. elli bir tane toplamanız lazım. Sunucuların hayır. Spam'da her bir tarafta dağılmış arkadaşlar. Mesela bir tane şurada var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topladım. Bir tane şurada var. Ya başka bir tane söylemeyeyim yani. Fazla çıkmasın. Cıvı. Birazdan alacağım arkadaşlar şeyleri. Birazdan alacağım. Lan gittim ben ışın, ışınlandım yani bir saniye. Ana menü var. Spam. Sunucu marketleri. Kitler var. Başlangıç kiti. V I P kiti falan filan. Bayağı arkadaşlar kitler var. Geri diyoruz. Bu arkadaşlar bu arada menüsü de çok güzel yani menüsünü bayağı çok beğendim yani. Warp menüsü var. Kasalar, sıralama, parkur, arena. Hepsini tek tek geçeceğiz arkadaşlar. V I P bilgi var. Buradan siz videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi meslek menüsü var. Oduncu olabilirsiniz. İstediğiniz her şey olabilirsiniz. Burada bayağı her şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geri diyoruz. Rütbe menüsü var. Demir, altın, kızıltaş, elmas falan. Zaten elmas en iyisi. Oyun, e, oyun ayarları var. Mesela isteklerini falan kapatabiliyorsun. Açabiliyorsun. T P isteklerini, boss barı mesela yukarı gördüğünüz şeyi, tablo ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Cidden güzel bir özellik yani.
Ee, menüyü kapatalım. Etkinlik var burada zaten. Onu birazdan göstereceğim size. Önce ne yapalım? Warp'lara gidelim. Warp'tan kasaları gitmeyelim. Kasalara son gitseydik keşke ya. İptal ettim hemen hızlı bir şekilde. Sıralama var. Zaten sıralamayı bildiğiniz gibi. Sunucuların en iyileri burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi en yüksek öldürme, en yüksek bakiye falan filan. Warp. Parkur var. Parkur zaten burada. Gördüğünüz gibi. Hatta bir tane girelim. Lan. Ha, ha şey açık diye, fly açık diye yapamadım. Da fly'ı hemen kapatalım. Evet. Ha, düştüm mesela. Ha, neyse fly'ı tekrar açalım da. Warp'lara gelelim tekrardan. Tepenin kralı var. Onu hemen göstereyim arkadaşlar. Etkinlik dediğim şey var ya arkadaşlar. Hemen şimdi göstereyim. Burada her gün saat dokuzda etkinlik oluyor arkadaşlar. Burada etkinlikleri kazanabilirsiniz. Buradan ilk buraya ulaşan ve otuz saniye miydi öyle bir şey bekleyenlere ödül veriliyor arkadaşlar. Yani şu kasa anahtarı veriliyor. O kasa anahtarından da şunlar çıkıyor, hemen göstereyim size. Dur lan bir saniye. Elit kasa anahtarı, şeker kasa anahtarı, spawner kasa anahtarı. Zaten burada yazıyor arkadaşlar. Ne oldu falan filan. Warp'lara geliyorum. Arena var. Zaten arena bildiğiniz gibi güçlü olan kazanıyor hocam. Gördüğünüz gibi arena. Zaten e, arenası da çok güzel arkadaşlar. Bayağı tatlı bir arenası var. Warp'lara geliyoruz hocam. Spam'a gidelim tekrardan. Birazdan kasa anahtarına geçelim. Öncelikle o şeyleri alalım. İtemleri alalım. O itemleri bir almak istiyorum hocam. Bak hemen bunun arkasına saklamışlar. Çok iyi. Bak direkt böyle topluyorsunuz. Hop kılıcı aldım. Baltayı aldım. Cidden çok tatlı olmuş bunlar. Hop. Hop. Şu yayı da alalım. Bir de şu kalkanı da alalım hocam. İşte bu ya. Hocam bir saniye siz bir gidin bir kenara. Hemen bir göstereyim şunları bir. Şu kalkanı da takalım. Abi şu kalkanın görünüşüne bakın arkadaşlar ya. Şuna bakın. Nasıl olmuş? Çok iyi ya. Oğlum harbiden iyi. Adamlar yapmış da. Emek kokuyor, emek. Bakın. Birazdan hemen size şeyleri göstereyim. Warp. Rastgele bu ışınlarına gidelim. Hemen size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Heh, geldik. Arkadaşlar burada e, kanlı ay sistemi var. Yani her yedi günde bir kanlı ay oluyor. Kanlı ay oluyor arkadaşlar. Kesinlikle kanlı aylar bayağı güçlü oluyor. Hocam zaten burada gördüğünüz gibi otomatik sistem, toplama sistemi var. Size bir tane bir şey göstereyim. Demir, ha kömür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek kazıyor değil mi? Shift'e basıp tuttuğunuz zaman toplu bir şekilde kazıyor. Yani size kazmayı uğraştırmıyor. Gayet bu da güzel bir tatlı bir şey olmuş. Özellik olmuş. Yani bir de size bir şey göstereyim. Bakın bana. Flash. Otur. Göz gibi arkadaşlar. Ya çok tatlı olmuş bu ya. Bayağı tatlı olmuş. Flash yat. Göz gibi yatıyorum arkadaşlar. Olduğum yerde yatıyorum. Çok iyi olmuş bu özellik. Başka ne var? Warp'lara gidelim. Ha, şimdi kasalara gidelim. Bir kasa anahtarı açalım hocam. Bir kasaları açalım. Bir gidin bakayım. Bir gelin bakayım kasa anahtarı. Tepenin kralı. Tepenin kralı nerede lan? Tepenin kralı. O herhalde yakında gelecek ya da şudur ya da budur. Hayır, yakında gelecek, dur lan. Bir git. Yakında gelecek o zaman o. Spawner. Hocam ben buradan ne istiyorum biliyor musunuz? Bir coin spawner istiyorum. Oyun sesi fazlaymış, evet. Zombi spawner geldi. Gördüğünüz gibi ama oyunun ben bir sesini kızayım yoksa sağır olacağım. Bari bir sağır olacağım. Tamam. Aç hocam. Koyun, iskelet, zombi. Ne geldi? Örümcek geldi. Hadi bakalım. Açıyoruz bir daha. Bakalım zombi geldi. Bir tane de açıyoruz. Hadi. Bakayım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Oğlum bayağı tatlı olmuş sonucu. Ben harbiden adamla yemek vermiş ama yani hocam. Zombi ne yapacağım artık, yeter tamam yani. Anladık tamam, zombi zombi zombi. Elit var. Hocam buradan en az şans ne var? Piston ya da zümrüt isterim. Ne geldi? Aa, piston geldi. İyi. Piston ister miyim yine? İsterim hocam. Niye istemeyeyim? Farm yaparım. Altın bloğu geldi. Altın bloğu pek işime yarar. Yarar aslında. Satarım. Para kazanırım. Ben hızlı bir şekilde. Başka. Aa lan. Ne geldi? Demir külçesi. Yani hocam bilemedim ki şimdi. Premium kasa anahtarı nerede? Burada. Burada kesinlikle elitra isterim. Bak kesinlikle elitra isterim. Başka ne isterim hocam? Başka da bir Nether yıldızı isterim.
Dur. Dur. Nedir yıldızı geldi. Gayet iyi. Aç bir daha, aç aç aç. Bu sefer de verimlilik isterim ya. Verimlilik falan akar gibi. İyi tamam, nedir yıldızı geldi. Gelmesin artık bir daha. Bir daha gelmesin yani. Servet geldi. İyi, serveti basarız. Kazmaya. İş biter baba. Bundan sonra zenginiz. Hızlı bir şekilde. Hocam elmas blok. Ne geldi lan? Keskinlik geldi. O iyi. Şeker kası nerede? Şeker kası nerede lan? Şeker. Aa, şeker burada. Buradan ben pek bir şey istemem artık. Buradan da bir şey istemem ya. Buradan açarım iki tane. Zaten buradan ne çıkacağı belli. Ana. Hiç beklemiyordum lan. Bu şey herhalde aynen. Bunlar bu arkadaşlar. Tekstür peki olmadığı için ben şey sandım. Normal elmas kılıç falan sandım. Gayet tatlı olmuş. Hocam çıkar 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 çıkar. Güzel. Hocam bir kılıç. Bir kılıç. Bir kılıç hocam. Bir kılıç. Hocam kılıç yay istemiyorum ben. Yay. üç tane yay oldu. Ne yapacağım üç tane yayı? O zaman artık çekişle veririz. Ne diyeyim artık? Aa, balta geldi. Balta iyi oldu valla. Başka ne var hocam? Günlük kasa anahtarı. Günlük zaten normal. Burada para veriyor. beş yüz para geldi. Hemen beş dakikalık fly yani lazım mıydı? Değildi. Açıkçası çünkü bende fly var. Yönetici reis olsun. Verdi bir günlük. bin k para. E, iyi. Tepenin kralı. Bu tepenin kralını alan nerede onu bilmiyorum ama neyse dursun, lazım olur hocam. Hocam gördüğünüz gibi burada Kaan Bey yatıyor. A F K'ymiş reis. Reis A F K orada yatıyor valla. Hemen göstereyim. Hemen iki dakika. Artık hocam videomuz bu kadar. Siz de gelip de sunucuya bakabilirsiniz. Sunucu gayet çok tatlı. Aa, bir de şunu da göstereyim. Bak bunu unuttum. Buradan istediğiniz gibi büyü alıp büyü basabilirsiniz. Yani zaten büyü seviyeleri değiştirerek falan filan gördüğünüz gibi. Burada büyü basabilirsiniz. Zaten sunucuya gelerek de zaten bütün özelliklere bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.